Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz üzere bugünkü videomda kadife ipten panduf yapımını sizlerle paylaşacağım. 37-38 numara kullandım arkadaşlar. Krem renk kadife ip ve 3 numara tığ kullandım. Şöyle de keçe tabanımı göstereyim. 37-38 numara ayaklar için uygundur. Hemen dilerseniz videomu geçeyim arkadaşlar. İlk önce taban kısmının şu şekilde işlenişini yapacağız hep beraber. Arkadaşlar yapımı çok kolay. Böyle herkesin yapabileceği bir patik modeli, bot modeli. Şimdi burası tabanımızın dış tarafı. Dış tarafından başlıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım, ipimi ilmek almadan şu şekilde tığımı geçiriyorum. Tam ortadan, orta kısımdan. Şimdi bu orta kısımda 11 tane şöyle boşluklar var, delikler var. 11 tanesini ayıracağım. 2, 4, 5, 2, 4, 5. Şu 10 tanesini çift batacağım ve ortadaki deliğe de 3 kere, yani 3 sık iğne olmak üzere. İlk sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Aynı bölgeye şimdi ikinci sık iğnemi yapıyorum. Şimdi burada iki tane yapıyorum ki sonra bitişte de bir tane daha sık iğne yapacağım. Hemen sıradaki gelen, bak, 1, yine aynı noktaya batıyorum. 2, sıradaki noktaya bir sık iğne, aynı noktaya ikinci sık iğne. Bu şekilde ipim bu arada düştü. Kaç oldu? 2 tane oldu. Şimdi bunları ikişer tane batacağım. Yani 5 tane topuk kısmında kalan delikleri ikişer batıyoruz. Yine aynı bölgeye ikinciyi battım. Bir sonrakine biraz şöyle kıvırabiliriz eğer zorlanıyorsak örmekte. 1, 2, 3, 4. Şimdi 5.'ye de çift batıyoruz.
Arkadaşlar çok sık da yapmıyoruz. Çok gevşek de yapmıyoruz. Şöyle fazla sıkmayalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tanesini bakın çift battım. Buradan da 5 tanesini çift batacağım dönüşte. Ama şu kısımda, şu kısma kadar, yine uç kısma kadar bütün boşluklara tek batıyorum. Sıradakini tek sık iğne. Şimdi buradan yine ortada bir tane ayırıyoruz arkadaşlar. 2, 4, 5. Son 5 delik kalana kadar hepsini tek sık iğne dolduralım. Burada evet 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane bu kenardan delik bıraktım arkadaşlar. Burası orta kısmı, yani tam uca gelecek noktada. 5 tane de buradan aynı şekilde, yani şu hizadan ilerisini çift batacağız arkadaşlar. Ortadakini sadece 3 tane. Şimdi her bir boşluğa 2 tane yine sık iğne batıyoruz. 1, aynı noktaya 2, bir sonraki şurası biraz geniş durdu ama tabii ipin inceliği ve kalınlığı olarak da fark edebilir. Şimdi arkadaşlar tam uç kısımdayız. Buraya 3 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3. Hemen yan tarafına geçiyorum. Yan tarafındaki 5 tane deliğe de çift batacağız.
Dediğim gibi arkadaşlar şöyle 11 tane ayırıyoruz. 5 tanesini çift, ortadakini 3 ve yine bu taraftan da 5 tanesini 5 tane deliğe çift batıyoruz ve diğer yine şuradaki topuk kısmına kadar, yani son 5 tane boşluk kalana kadar hepsini tekli yapıyoruz. Sırayı tamamladık arkadaşlar. Bakın şuradan da yine 5 tane deliğe çift batarak başladığım noktaya geldim. Burada ilk başlangıçta 2 tane sık iğne yapmıştım. Tam orta kısımdaki boşluğa. Şimdi üçüncüsünü de yapıyorum. Hem birleştirme yapacağım. Bakın bu şekilde yaptım. Şu ilk başlamış olduğum noktadan ilmekten şöyle kaydırarak birleştirdim. 1, 2 tane zincir aldım arkadaşlar. Tığımı bir kere dolayıp hemen bakın şu ilk boşluktan bir tane trabzan, ikili trabzan yapıyorum. Yine tığımı doladım. Sıradaki gelen boşluktan 1, 2 kere de çıktığım trabzan. Şimdi beyaz ipi olduğu için biraz belirsiz görünebiliyor. Şöyle de zaten kendiniz yaparken de anlayabilirsiniz. Her trabzan tepesine, yani her sık iğne tepesine bir tane sık iğne yapıyor, pardon, trabzan yapıyorum. Yani iki tane ise iki tane, tekse tek. Arada boşluk bırakmadan arkadaşlar her gelen sık iğneye bir tane trabzan. Yani bu bizim artık ilk sıramız. Bakın tekli sık iğnelere geldim. Burada da şöyle tutayım. Tığımı doladım. Hemen bu taraftan tığımı, ipimi doluyorum. Hemen şuradan boşluktan arkadaşlar sıranın sonuna geldim. Şurada son trabzanımı yapacağım. Burada başlamış olduğum ilk noktada iki tane zincir almıştım. Bu zincirin en üst kısmından şu şekilde alıyorum arkadaşlar ilmeğimi ve burada birleştirme yapıyorum. Yani kaydırma yöntemiyle bakın. Şimdi bu noktaya bir, yine iki tane zincir alıyorum. Artık bir üst sırayı geçeceğiz.
Tığımızı dolayıp yani burada lastik modelini uygulayacağız arkadaşlar. Bakın şöyle trabzanımın yan tarafından alıyorum. İki defa çektiriyorum. Tekrar doladım. Şimdi sıradaki gelen trabzan tepesinden değil, şu şekilde arka tarafından, bakın şöyle göstereyim. Yan tarafından trabzanımı yapıyorum. Tekrar doladım. Yine ön taraftan iki kere de çıktığım trabzanı yaptım. Sırasıyla tekrar doladım. Bakın buradan ön taraftan trabzanımın yan tarafından alıyorum. İki kere de çıkıyorum. Ters tarafından, yani sıradaki gelen trabzanın. İşlem bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir sıra düz trabzan gittim. İkinci sıramda artık lastik modelini yapmaya başladım. Yani trabzanlarımın yan tarafından trabzan yaparak. Şimdi uç kısmı yapmak için arkadaşlar, yani şurada kesme işlemi yapacağız. Bu kesme işlemine gelene kadar, yani toplamda şimdi bir sıra gittim, iki sıra daha bu şekilde bununla beraber iki sıra lastik öreceğim. 3 sıra olacak. Dördüncü sıra, yani dördüncü sıramızda tam bu noktaya gelince 3, yani uç noktaya gelince tekrar, yani kesim kısmının nasıl olduğunu size anlatacağım. Şimdi biz bu sırayı tamamlayalım. Bundan sonra şimdi bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar. İki sıra daha örelim. Yani dördüncü sırada şu uç kısımda tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, 3 sıramızı tamamlayıp şimdi dördüncü sırayı böyle yarıya kadar geldim. Yani şu uç kısmı. Şimdi burada kesme işlemini yapacağız. Kesme işleminde nasıl yapıldığını size göstereceğim. Şimdi son burada iki tane trabzanım var. Onu da örüp ondan sonra kesme işlemine geçeceğiz. Şimdi burada 3 tane, bakın şurada dış taraftan almış olduğum trabzanları üçünü birlikte keseceğim. Tığımı, ipimi dolayıp bu şekilde alıyorum. Şu ortadakini, bakın şu iç tarafta olanlar kalıyor. Üçünü birden aldım.
İki seferde çıkıyorum. Bu şekilde trabzan oluşturdum. İlk kesme işlemimiz böyle. Tığımı tekrar dolayıp bakın şurada ters tarafta kalan trabzanımı yine iç taraftan örüyorum. Geri kalanları herhangi bir artık eksiltme ve çoğaltma olmadan tekrar bu uç noktaya gelene kadar aynı şekilde örelim arkadaşlar. Şurada birleştirme noktası var. Buraya gelince ben size tekrardan birleştirme noktasını göstereceğim. Ondan sonra uç noktaya kadar 5. sıramıza devam edeceğiz. Şimdi birleştirme noktasına geldik. Yani arka taraf topuk kısmı. Şurada bakın dıştan gelen, dış tarafa denk gelen trabzanımdan yine trabzan yapıyorum. Şurada ben iki tane zincir alarak devam ediyordum. Şimdi bunu da bir trabzan sayarsak şöyle bunun tepesinden alıyorum ve kaydırma yöntemi yapıyorum. Bu şekilde herhangi bir eklemenin olup olmadığı kesinlikle belli olmuyor. Yani bu da bir iç tarafta kalan bir trabzan şeklinde devam ediyoruz. Yine iki zincirimizi alıp bakın bunu örmüyoruz. Hemen şu dış tarafta denk gelen trabzanımızı trabzan yaparak sırayı takip ediyoruz arkadaşlar. Yine uç kesim noktasına kadar sırayı devam edelim. Sonra tekrardan yine ben bu kesim noktasını sizlere tekrardan göstereceğim. Patiğimizin yine uç kısmına geldik. Bakın 1, 2, 3 tane şöyle dışta trabzan var. Bunları keseceğiz. Bu içte kalan trabzanı yine iç taraftan örüyoruz. Tığımı tekrar doladım. 1, 2, bunu da alıyorum. 3 tanesini birden şöyle 2, ikili şekilde trabzan yaparak kestim. Bakın hemen yanında içten gelen trabzanım var. İç tarafta kalan. Onu yine aynı şekilde örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Kesme işlemimiz bu şekilde başlıyor. Sırayı tamamlayıp buraya geldiğimizde, bu noktaya geldiğimizde bir sonraki sırada mesela 1, 2, 3. Şu üçünü birden keseceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Ve ben kaç sıra yapmışım bakın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra kesim işlemi yapmışım bu 8. sıraya kadar. Sizler de patiğinizi yani botunuzu örün. 8 sıraya geldikten sonra 8 sıra yani kesim yaptıktan sonra artık şu ağız kısmını yapacağız botumuzun, yani bitiş aşamasını sizlere göstereceğim. Sizler de bu şekilde 8 sıra keserek tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, kesim işlemini tamamladık. Bakın şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 sıra daraltma diyebilirim. Kesim işlemini tamamladık. Şimdi artık botumuzun en üst kısmı yani ağız kısmına geldik. Burada iki sıra normal, herhangi bir eksiltme ve çoğaltma olmadan iki sıra öreceğiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde öreceğiz. Yani lastik örgü. Trabzanımızın yan tarafından alacağız. Yine bu şekilde devam ederek sıramızı tamamlayalım ve ikinci sıramızı tamamlayalım. En son olmadı. Evet sevgili arkadaşlar, yine sıramızın sonuna geldik. Ben iki sıra düz ördüm botumuzun ağız kısmını. Şimdi burada püskül yapımını size anlatacağım. Bir tane zincir alıyorum birleştirme noktasından. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Parmağımı bu şekilde tutarak bakın. Şöyle artık uzunluğunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde, şu uzunlukta falan olacak şeklinde. Şöyle tutarak bakın hemen sırada gelen boşluktan bir tane sık iğne yapıyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle parmağımızla ayarlayıp bakın. Bir sonraki evet bu şekilde sık iğne şeklinde püsküllerimizi bırakıyoruz. Bakın şu şekilde parmağımı tutturuyorum. Hemen gelen boşluktan ilmeğimi alarak sıkılaştırıyorum. Sırasıyla her trabzan tepesine, yani yapmış olduğumuz trabzan boşluğuna en üst kısmı bir tane sık iğne.
Bakın bu şekilde püsküllerimizi oluşturuyoruz. Yapımı zor değil arkadaşlar. Şu an çünkü ben videonun görüntü açısından tam net görebilmeniz için biraz yavaş ve dikkatli yapıyorum. Bir de aynı ölçüleri tutturmam için. Bakın hemen her sırada gelen ilk boşluktan, ilk trabzan tepesinde bu şekilde püsküllerimizi yapıyoruz. Zaten herhangi başka bir süsleme işlemi yapmıyoruz. Çünkü püsküllerimiz yeterince bakın gösterişli olduğu için. Evet arkadaşlar, püskülün yapımı da böyle. Şimdi ben sırayı tamamlayayım. Bitiş halini hep beraber görelim. Arkadaşlar botumuzu tamamladık. En son kısım olan püsküllerimizi de yaptık. Bu şekilde sizler de panduf bot modelinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı yorum ve like atarak da desteklerinizi bekliyorum. Başka bir videoda tekrar tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.